31 Mart seçimlerinden sonra, seçildikten yaklaşık 3,5 ay sonra
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde, Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı Başkan Yardımcısı olarak bazı temaslarda bulunan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Şehirler 2030'a Geri Sayıyor girişiminin lansmanına katıldı. New York ziyaretinde yerel ve bölgesel toplantılarda yer alan Başkan Ahmet Akın, 3 günlük programın ardından değerlendirmelerde bulundu. Balıkesir'i geleceğe taşıyacak sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden bahseden Başkan Akın, ekonomik kalkınmadan sosyal kültür faaliyetlerine, çevresel sürdürülebilirlikten sosyal sorumluluğa kadar her alanda Balıkesir için geliştirdikleri projeleri paylaştıklarını dile getirdi.
UCLG yani 240 bin belediyenin içinde olduğu, 140 ülkeden oluşan dünyanın belediyelerinin oluşturduğu ve kentlerin içinde olduğu Dünya Belediyeler Birliği Başkan Yardımcısı olarak seçildim. Bu süreç çerçevesinde şu anda Birleşmiş Milletler'deyiz. 3 günlük bir program için ilk toplantılarımızı bugün gerçekleştirdik. Burada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Antonio Guterres ve diğer ülkelerden gelen belediye başkanlarıyla bir araya gelerek Birleşmiş Milletler'de görüşmelerimizi yaptık, konuşmalarımızı yaptık. Bu süreçte amacımız şu, amacımız Türkiye'nin ve belediyemizin hem yapmak istediği sürdürülebilir kalkınma projelerini ortaya çıkarmak, bir de neler yaptığımızı burada anlatmak ve dünyadaki iyi örnekleri de alıp değerlendirmek ve kendi örneklerimizi de bütün dünyaya tanıtmak için hem Balıkesir'imizi hem de Türkiye'mizi iyi uygulamalarını bütün dünyaya anlatabilmek için yeşil dönüşüm, sürdürülebilirlik, sıfır karbona geçiş ve bu süreçleri de tamamlayabilmek için toplantılarda bir araya geldik. Verimli toplantılar gerçekleştirdik. Balıkesir'de gerçekleştirdiğimiz projeler, gerçekleştireceğimiz ilave projeler, çevresel sürdürülebilirlikten sosyal sorumluluğa, ekonomik kalkınmadan sosyal kültürel faaliyetlere ve kentin turizm faaliyetlerinin de içinde olduğu birçok aktiviteyi hayata geçirmek ve bunlarla ilgili konuları seslendirdik. Özellikle iklim çalışmalarıyla ilgili farkındalık yaratacak, daha yaşanabilir ve sürdürülebilir gelecek için çalışmamızı, yol haritamızı Birleşmiş Milletler'de paylaştık.
I love the country too much.
Yes.
It's my second home. And one thing I like about the country or the people or the, I don't know how to say it, is that they're very committed to the SDGs. And I'm sure all of you have seen what we have done yesterday, local government at the Turkish house. And the mayors, when they come from Turkey, they're always very committed. They want to sell their country.
Thank you. Bizler burada hem ülkemizi hem memleketimizi hem de Balıkesir'imizi temsil ediyoruz ve bunu da en iyi şekilde yapmak için mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizi de sonuna kadar devam ettireceğiz. Hem Balıkesir'de hem de bütün dünyadaki yaptığımız bu çalışmalarımızı anlatacağız. Una vez fui a México Y hablo ahí.
Parlamentarios. Ah, muy bien. ¿Hace cuánto? Bienvenido, alcalde. Aquí estamos.
Send these pictures also to let me have a picture with you.
Okay, send me. Yes.